Merhaba değerli izleyenler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün karşımızda TESAM'dan Abdülvahit var ve tek başına.
Evet. Merhaba hocam.
Tek başına bir dev kadro olarak bugün bizlerle beraber. Merhaba Abdülvahit, hoş geldin.
Merhaba hocam, hoş buldum. Teşekkür ederim.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ediyorum. Bu nasılsın faslını hızlı geçeceğim çünkü artık bir yılı geçti. Hep beraber bir nasılsınlaşıyoruz.
<laughs> Evet hocam.
Çok çok klasik bir giriş oldu.
Klasik klasik olarak
Evet, umarım seyircilerimiz de iyidir. Bugün güzel bir konumuz var. Hemen vakit kaybetmeden aslında onunla bir giriş yapmak istiyorum. Ama öncesinde ne yapmamız lazım?
abone ol çağrımızı yapmamız lazım galiba.
Evet, hemen sayın seyircilerimize bir çağrıda bulunalım.
Sayın seyircilerimiz, bu gibi videoların ve çok daha iyi, çok daha geniş prodüksiyonlu videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve sorularınızı, düşüncelerinizi yorum bölümünde belirtmeyi unutmayın lütfen. 10.000 abone olma yolunda emin adımlarla ilerliyoruz ve sizlerin desteğini bekliyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Evet Abdülvahit, bugün bize ne anlatacaksın?
Bugün sizlere 12 Öfkeli Adam filmini anlatacağım hocam. Tabii ki bu anlatımı yaparken bir hukukçu bakış açısıyla bunu yapmaya çalışacağım. Çünkü bu film aslında bizim daha önce yaptığımız kitap incelemelerinde olduğu gibi ya da genellikle konuştuğumuz konularda olduğu gibi çok kült bir film ve sosyal bilimlerde birçok alandan incelenen bir film. Yani hem psikolojide hem sosyolojide özellikle ciddi karşılığı olan ve kendisinden sonraki yapılan işleri etkilemiş bir film. Ama biz bunu bugün hukukçu bakış açısıyla değerlendirmeye çalışacağız. İşin psikoloji, sosyoloji kısmını biraz dışarıda tutarak daha işin hukuki boyutuyla ve bizim günümüzde ülkemizde yapılan yargılamalarla da karşılaştırmalarını zaman zaman yaparak bir anlatım yapmaya çalışacağız. Genel olarak konseptimiz bu şekilde ilerleyecek. Tabii ki yine günümüzden örnekler de vereceğiz ama daha çok işin teknik boyutu, hukuk boyutuyla alakalı bir inceleme yapacağız.
O zaman filmin genel hatlarıyla böyle bize konusunun hikayesini çok kısaca bir anlatabilir misin?
Tabii ki hocam. Film aslında 20. yüzyıl Amerika'sında geçiyor ve o dönemde yapılan bir yargılamanın son aşamasına gelinmiş ve artık iş karar verme aşamasında. Olayları en başından itibaren değil, sadece son bölümde ve gördüğümüz kişilerin perspektifiyle aslında inceliyoruz. Yani olayları olduktan sonra biz inceliyoruz bu filmde. İncelenen olay da aslında bir 18 yaşında bir çocuğun babasını öldürme hikayesi aslında. Filmin temel konusu bu ve bu çocuk hakkında hüküm verilmesi sürecini aslında biz burada görüyoruz. Tabii ki Amerika'nın hukuk sistemi bizim hukuk sistemimizden farklı. Bizde sadece hakimlerin olduğu bir sistem var. Yani hakimlerin ve savcıların ve tabii ki savunma makamı olarak avukatların olduğu bir sistem varken Amerika'da bu sisteme ek olarak bir de JüriSistemi dediğimiz bir sistem var. Nedir bu sistem? Özellikle sivil halk içerisinden hukuk eğitimi almamış ve Birbirini tanımayan, sonrasında veya öncesinde görüşme ihtimali olmayan kişilerden oluşan bir heyet. Genelde 8 kişiyle 24 kişi arasında olabiliyor ki burada bizim zaten filme de ismini verdiği şekilde 12 kişiden oluşan bir jüri heyetimiz var. Bu jüri heyeti bütün yargılama boyunca süreci takip ediyor. Tabii ki bütün duruşmalara katılıyor düzenli bir şekilde ve bu duruşmalar sonucunda hakime suçlu veya suçsuz yönünde bir görüş bildiriyor. Ve bu görüş esas alınarak hakim bir hüküm kuruyor. Dolayısıyla burada aslında sivil halkın çok aktif olduğu bir yargılama süreci görüyoruz ülkemizden farklı olarak. Bu aynı zamanda hem sivil halkın yargıya katılımını sağlıyor hem de halkın bu adalet duygusunu daha pekiştiren bir unsur olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü halk gerçekten adaletin bir parçası, yani yargılamanın bir parçası olarak gördüğü için kendini burada jürilerin ikna edilmesi ya da jürilerin ikna edilememesi çok ciddi belirleyici bir faktör olarak karşımıza çıkıyor.
Son nihai kararı onlar vermiyor ama değil mi? Yine hakim veriyor.
Tabii ki nihai kararı hakim veriyor ama hakim de jürinin verdiği karar üzerinden hüküm kuruyor. Burada da yine jürinin karar verirken bir kritik özelliği daha var. Jürinin oy birliğiyle karar vermesi gerekiyor filmimizde. Yani çoğunluk esasına göre değil, ya 12 kişinin tamamı suçlu diyecek ya da 12 kişinin tamamı suçsuz diyecek. Zaten filmi film yapan unsurlardan birisi bu. Çünkü o oy birliğinin sağlanması burada ciddi bir zorluk olarak karşımıza çıkıyor ve filmi zaten bu unsur üzerinden dönüyor. Yani oy birliğinin sağlanması üzerinden dönüyor aslında.
O zaman genel anlamlarıyla aslında bu film biraz daha Amerikan yargı sisteminin o jüri üyelerine odaklanan bir film anladığım kadarıyla.
Evet, aslında bir noktada bir sistem eleştirisi içeriyor, eleştirisi yapıyor film aslında.
Evet. Peki süreç nasıl ilerliyor? Yani nasıl oluşuyor? Bu çocuğun tutuklanmasından yargılanmasına kadar olan süreçte film bize neler anlatıyor?
Hocam film aslında bize en son duruşmada bittikten sonra jüri heyetinin karar vermek üzere toplanmasıyla başlıyor film. 12 kişi bir odaya kapatılıyor ve dışarıdaki bütün faktörlerden izole edilerek bu 12 kişinin sadece kendi vicdani kanaatlerine göre karar vermesi bekleniyor. Zaten bu da aslında burada bu filmde bizim gördüğümüz hukuk anlamında ilk eleştirilerden bir tanesi. Çünkü biz şunu görüyoruz. Bu 12 kişi her ne kadar kapı dışarıdan kilitlense, kimseyle temas etmeseler bile o kapıdan girerken o ön yargılarını yanlarına getiriyorlar. Ve biz bu kişilerin ön yargılarının bu çocuğun yargılanmasına ne kadar etki ettiğini en baştan itibaren görmüş oluyoruz. Zira bu ön yargılardan sıyrılmadan baktığımızda olayların aslına bakmıyor kimse ve herkes bir ön kabulle, yani doğrudan çocuk nasıl olsa suçlu, biz hadi bu çocuğa ceza verip çıkalım, hadi şu işimizi bitirelim de gidelim gibi bakılıyor. Yani normalde çok önemli olan o jürilik görevi, ya bir kamu görevi çünkü Amerikan sisteminde herkes o görevin farkında olmadan hadi çocuğu cezalandırıp gidelim, nasıl olsa suçlu, hadi bir an önce işimizi yapıp çıkalım mantığıyla yaklaşıyor. Ta ki tek bir jüri üyesi, buna filmde biz 8 numaralı jüri olarak görüyoruz. O jüri üyesi en başta, yani yapılan ilk oylamada çocuğun suçsuz olduğunu iddia ediyor ve bu 11'e karşı 1 odadaki diğer bütün jüri üyelerinin karşısına alarak aslında Çocuğun suçsuz olduğunu iddia ediyor. Daha sonradan neden bu oyu verdin diye sorulduğunda da şunu söylüyor. Ben aslında suçsuz olduğunu düşünmüyorum ama suçlu olduğuna da kesin emin değilim. Yani var olan delilleri tartışmamız gerekiyor. Bu olayı bu kadar hızlı kapatmamalıyız noktasından yaklaşıyor o 8 numaralı jüride. Zaten olayların patlak verdiği nokta da burası. Yani o bir tane jüri üyesinin yaptığı işini ciddiye alması, olaylara şüpheyle bakıyor olması bütün filmin temelini oluşturuyor aslında.
Evet. Peki sonrasında ne oluyor?
Sonrasında hani az önce bahsetmiştik, 12 kişinin oy birliğiyle karar vermesi gerekiyor. Bir üye karşı çıktığı için o karar verilememiş oluyor ve bu sefer diğer üyeler onu ikna etme çabalarına girişiyor. Yani o 8 numaralı jüriyi ikna etme çabalarına girişiyor. Çünkü bir tane muhalif oy var. Ama o üye sürekli kendisine gelen eleştirileri sorgulayarak, onları determine ederek bir noktada o eleştirileri yapan kişilerin de olaylara farklı şekilde bakmasını sağlıyor ve yavaş yavaş o 11'e 1 olan üstünlük belli bir noktada diğer üyeler de yavaş yavaş kendi ön yargılarını kırdıkça, ön yargılarından sıyrıldıkça o 8 numaralı jürinin fikrine yaklaşmaya başlıyor aslında. Çünkü olayda evet mesela hani biraz filmden teknik detaylar da verelim, çok spoiler vermek istemiyorum ama mesela olayda iki tane görgü tanığı var. Bu iki görgü tanığının ifadesi de yargılamada çok önemli. Görgü tanıklarından bir tanesi çocuğun alt komşusu ve yaşlı bir insan ve verdiği ifadede diyor ki çocuk babasını öldürdü, ben bu sesi duydum, 15 saniye sonra kapıya koştum ve çocuğun koşarak uzaklaştığını gördüm diyor. Ve yani bu ilk başta bakıldığında çok akla yatkın ve çocuğu suçlu gösteren bir ifade. Ama jüri üyeleri artık o ifadelerin üzerine düşünmeye başladıklarında şunu fark ediyor. Ya bu adam yaşlı, hatta bir ayağı sakat, yani bir ayağından engelli bu kişi ve bu kişinin söylediği mesafeyi 15 saniyede alması imkansız. Yani aslında rasyonel bakıldığında gayet mümkün olan bir şey. Yani biri bir ses duyuyor, daha sonra kapıya çıkıyor, başka birinin koştuğunu görüyor. Çok olabilecek bir senaryo. Ama kişiler üzerinde olayı değerlendirmeye başladığımız, yani olay özelinde fiil bazında değerlendirmeye başladığımızda o olaydaki mantık hataları daha net bir şekilde görülmeye başlanıyor. Ya da mesela başka bir diğer tanık, ikinci tanık da diyor ki o sırada evimizin yanından bir banliyö treni geçiyordu. Ve bu sefer yine olayların üzerine düşünmeye başlayan jüri üyeleri şunu düşünüyor. Evin yanından büyük ve gürültülü bir banliyö treni geçerken yaşlı bir adam üst kattaki komşusunun çığlığını nasıl duyabilir? Bu sefer var olan iki tanık ifadesi birbiriyle çelişir hale geliyor ve jüri üyelerinin kafalarındaki soru daha da artıyor. Film boyunca aslında jüri üyeleri bu mantık hatalarını fark ede ede ilerliyor ve neticede 11'e 1 olan o 8 numaralı jürinin yalnızlığı tam tersi bir senaryoya dönüyor ve filmin sonunda aslında burada büyük bir çoğunlukla, yani oy birliğiyle biz o çocuğun masum olduğuna karar verildiğini görüyoruz. Ama film boyunca hem izleyenlerin aklında hem de oradaki jüri üyelerinin aklındaki soru net bir şekilde cevaplanmıyor. Yani O jüri üyeleri de çocuğun net bir şekilde suçlu olduğunu veya masum olduğunu söyleyemiyor. Biz de izlediğimiz filmden çocuğun suçlu mu suçsuz mu olduğunu göremiyoruz. İşte aslında burada işin hukuk boyutu devreye giriyor. Çünkü bizim hukukta masumiyet karinesi dediğimiz bir karine var. Ceza muhakemesi hukukunun temel ilkelerinden. Yine bunun yanında az sonra açıklayacağım. Şüpheden sanık yararlanır dediğimiz bir ilke var. Yine ceza hukukunun temel ilkelerinden. Yani işin aslında hukuk boyutu bu noktada devreye giriyor. Çünkü masumiyet karinesi diyor ki bir kişi suçlu olduğu kesin net bir şekilde ispatlanmadıkça suçlu kabul edilemez ve suçlu gibi davranılamaz. Bu masumiyet ilkesi bize bunu söylüyor. Bunun yanında şüpheden sanık yararlanır ilkesi de diyor ki kişinin suçlu olduğunu ispat etme görevi mahkemededir, iddia tarafındadır. Dolayısıyla kimse öncelikle masum olduğunu ispatlamaya zorlanamaz. İkincisi, aksi ispat edilmedikçe, yani net bir şekilde ispat edilmedikçe herkes masumdur. Bu da bizi şuraya getiriyor ceza hukuku bağlamında. O başlangıçtaki şüpheler, davanın açılmasındaki o şüpheler net bir şekilde ispatlanmadığı için aslında biz bu çocuğa ceza vermiyoruz. Yani bu çocuğa ceza verilmemesinin sebebi masum olması değil, suçlu olduğunu net bir şekilde ispatlanamıyor oluşu aslında.
O zaman hakikaten şu an bu filmde görüyoruz ki aslında orada bir hukuk sisteminin değil, o hukuk sisteminin içindeki insanların mantık sürecinin ve delillerin aslında geçerliliğinin sorgulandığı bir süreci izliyoruz bu filmde.
Aynen öyle. Çünkü zaten bizim hukuk sistemimizde de dünyadaki diğer hukuk sistemlerinde de önemli olan, yani yargılama esnasında yapılan, yargılamadan önce toplanan delillerin mahkeme esnasında tartışılmasıdır. Dolayısıyla bir delil sırf yargılamaya girdiği için, yani sırf konuşulduğu için geçerli olmaz ya da dışarıda ne kadar akla uygun görünürse görünsün o detayları sorgulanmadan, mahkeme önünde tartışılmadan o delil doğrudan hükme esas kabul edilemez dediğimiz bir ilke var aslında bizim. Yani o delillerin tartışılması gerekiyor ve hakimin o delilin gerçek olduğu yönünde ikna edilmesi gerekiyor. Bu delil yargılanan taraftan da gelebilir. Yani kişi masum olduğunu ispat etmek için bir delil de sunmuş olabilir. Tam tersi iddia tarafından da bu kişi bu suçu işlemiştir, bu fiili işlemiştir diye de gelebilir yani. Dolayısıyla burada delillerin tartışılması bu filmin birinci noktası. İkinci noktası da o jüri üyelerinin o hiç hukuk eğitimi almamış, olaylara sadece kendi yaşantılarından gelen bilgileriyle bakan kişilerin aslında ne kadar ön yargılarından sıyrılmadığı zaman ne kadar hatalı kararlar verebileceği ve o hukuk tekniğinin aslında ne kadar gerekli olduğunu da biz burada görüyoruz. Yani o JüriSistemi evet bir noktada çok faydalı. Yani videonun başında söylemiştik, halkın yargı sürecine katılımını sağlıyor, halkın toplumsal uyumunu sağlıyor. Ama işte bu noktası da bu sistemin en çok eleştirilen noktalarından bir tanesi. Hatta Amerikalı bir akademisyen diyor ki doğrudan, yani bunu kendisi bizzat söylüyor. Neden biz sokaktan geçen sıradan insanların düşüncelerini yargılama gibi büyük bir şeye esas alıyoruz diyor. Yani bu sistem aslında çokça tartışılan da bir sistem. Hatta İngiltere'de günümüzde bu sistemin uygulanmama sebebi de bu gerekçe. Yani hiç hukuk eğitimi almamış, hiç nitelikli eğitim dediğimiz o üst düzey üniversite eğitimini almamış kişilerin doğrudan yargılama sürecine dahil edilmesinin belli negatif noktaları da oluyor. Çünkü Bu kişiler zaman zaman ön yargılarından sıyrılamayabiliyor ya da olayları hatalı değerlendirebiliyor. Yani bu az önce söylediğimiz gibi sistemin hem artısı var hem de eksisi var. Bu filmde biz bunu da görmüş oluyoruz ceza hukuku bağlamında. O hakimlerin neden yargılama sürecinde ne kadar dikkatli davranması gerektiğini de biz burada görüyoruz. Ne kadar iyi bir hukuk eğitimi alması gerektiğini de biz burada görüyoruz. Yani hakim olmaları sadece tek başına bu kararı verebilecekleri anlamına da gelmiyor. Onların da çok kaliteli hukuk eğitimleri alması gerektiğini görüyoruz. Yani bu bağlamda da aslında bize çok net bir gösterge sunuyor. Yoksa hani siz de duymuşsunuzdur. Çok kişi şunu söylüyor. Ya kanunlar zaten açık. İşte kanun, ben kanunu gireyim okuyayım. Ona göre dilekçemi yazayım. Ya da işte yapay zekaya kanunları verelim. O yapay zeka gitsin karar versin. Niye, neden olmuyor ya da neden olmaz sorusunun cevabını aslında biz bu filmde görebiliyoruz. Olaylar dışarıdan bakıldığında çok net olabilir ama bir hukukçu bakış açısıyla bakıldığında o kadar net olmadığını görüyoruz ve bu da bize o kişinin masumiyet karinesinden yararlanması sonucuna götürüyor.
Yani bir insan faktörü var. Bunu biraz ele almak gerekiyor hakikaten.
Tabii ki.
Bir de bu jürili adalet sistemini aslında filmlerde gördüğümüz kadarıyla tanıyoruz. Çünkü bizim ülkemizde de yok böyle bir sistem.
Evet. Bizim ülkemizde evet hocam dediğiniz gibi bu şekilde bir sistem yok. Bizim ülkemizde sadece hakimlerin, savcıların ve avukatların olduğu bir sistem var. Mesela bu dava bizim ülkemizde görülseydi nasıl olurdu? Bu dava bizim ülkemizde görülseydi öncelikle burada mevzu bahis olan suç maalesef hepimizin gündemde de çok sık gördüğü kasten öldürme suçu olarak tanımlanıyor Türk Ceza Kanunu'nda 81. maddede ve cezası da müebbet hapis cezası, yani bir ömür boyu hapiste kalmak olarak geçiyor. Suçun niteliğinden dolayı yani bu yargılama bizim ülkemizde yapılsa şu anda günümüzde 3 hakimli olan o ağır ceza mahkemelerinde yapılacak. Yani oradaki o 12 jüri üyesinin yerini bizde 3 tane hakimin aldığını biz burada görüyoruz ki bu hakimler de genellikle minimum 5 yıl ve üzeri tecrübeli hakimlerden seçiliyor. Alanda uzmanlaşmış hakimlerden seçiliyor ve belli bir eğitimi almış, yani bu ağır ceza eğitimini almış hakimler arasından seçiliyor ki o az önce bahsettiğimiz o ön yargılara kapılma gibi ya da kendi duygularını olaya karıştırma gibi şeyleri görmeyelim diye. Bunun yanında tabii ki bizim ülkemizde bir savcılık makamı var. Savcı bütün yargılanan kişinin, yani sanık dediğimiz kişinin hem lehine hem de aleyhine olan bütün delilleri toplayarak iddianameye ekliyor. Savunma makamında zaten sanığın kendisi var ve avukatı var. Onlar da delillerini dosyaya sunuyor ve hem savcının getirdiği deliller hem de avukatların, yani savunma tarafının getirdiği deliller hakimin önüne yığılıyor ve o deliller bu sefer tek tek açılmaya başlanıyor. Aynı bizim bu yargılama sürecinde gördüğümüz. Yani orada 12 jürinin yaptığını bizim burada 3 hukuk eğitimi almış hakimimiz yapıyor. Tabii ki avukat ve savcı da onlara yardımcı oluyor. O delillerin tartışılmasını sağlıyor.
Anladım. Ya tabii daha baktığımız zaman aslında mantıken bakıldığında gerçekten bu eğitimi almış tecrübeli hukukçuların aslında bu davayı görmesi tabii daha mantıklı, yani daha güvenilir. Ama öte yandan insanın adalet sistemine dahil olması ve bu sistem içerisinde salt hukuk ve salt akademik bir gözden farklı bir şekilde olayları ele almaları da hani belki katkı sağlayabilir. Yani artılar ve eksiler aslında burada dengede olması gerekir. Yani ben mesela şunu söyleyemem. Türkiye'de de böyle jürili bir sistem olsun diyemem.
Tabii ki.
Çünkü bu sistem bize uygun değil bence.
Ya bence de aslında bu sistem bizim ülkemize çok uygun değil. Çünkü burada o jüri üyelerinin seçimi noktası ciddi bir kriter. Çünkü o kişiler evet bir yandan aralarında herhangi bir bağ yok ve olaydan önce veya sonra birbirlerini tanımayacaklar. Ama bu tanımamazlık bu filmde de gördüğümüz gibi o kişilerin rahatlığını, hadi işimizi bitirip gidelim tavrını da ortaya çıkarıyor. Çünkü yani bir yandan resmi olarak bir sorumluluğu var ama adam diyor ki ben jüriyim, elimden gelen bu kadar deyip işin içinden sıyrılabiliyor yani. Hani doğrudan bir sorumluluğu yok. Ben böyle düşündüm, ben böyle uygun gördüm dediği zaman o kişi yapabileceğiniz bir şey yok. İkinci noktada ceza kanunları halk tarafından da çok iyi bilinmek zorunda bu sistemde. Yani o jüriliği yapan kişi ceza kanunu tabii ki bir hukukçu kadar bilmeyecek. Zaten hukukçu olsa hakim veya avukat olurdu, savcı olurdu. Ama hukuk mantığını almış olması gerekiyor ki bu maalesef bizim ülkemizde en az gördüğümüz. Hatta bizim sistemimizde, bizim kanunlarımıza geçen bir ifade vardır. Benim de çok sevdiğim bir cümledir. Kanun özüyle ve sözüyle uygulanır diye bir kanun maddemiz var bizim. Ya bu ne demek? Kanun tabii ki sözüyle uygulanacak, yani göründüğü haliyle uygulanacak. Ama özüyle de, yani o kanun oraya gelirken neyi amaçlıyordu? O maddeyi koyanlar neyi amaçladı? O yasağı koyanlar neyi amaçladı ki böyle bir yasak koydu sorusunun cevabını da biz araştırmamız gerekiyor. Ve daha doğrusu kişinin bu düşünceye sahip olup olayda o kanun koyucunun hedeflediği durum var mı yok mu tartışması aslında yapması gerekiyor. O yüzden de çok nitelikli, çok devamlı katılım isteyen, dikkat isteyen bir durum jürilik sistemi ve belli eğitimlerin de alınmış olmasını gerektiren bir sistem.
Evet, anladım. Çok teşekkür ediyorum Vahit, verdiğin güzel bilgilerden ötürü. Bence güzel bir çekim oldu, güzel bir video oldu.
Ben teşekkür ederim hocam. Yani bu film üzerinde konuşulacak daha çok konu var. Zaten hani masumiyet karinesi dediğimiz ilke bile başlı başına çok uzun üzerinde konuşulmayı hak eden bir ilke. Ama bu film genel olarak herkesin, yani bu genellikle üniversitelerde tavsiye edilir bu film. Zaten hani sosyoloji, psikoloji, hukuk öğrencileri izler bu filmi, diğer alanlarda kişilerde. Ama ben bunun haricinde olayların nasıl döndüğünü anlamaya yönelik bu konuda merakı olan herkesin de bu filmi izlemesini kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu film özellikle bakış açısı kazandırma anlamında olayların iç yüzünü, yani o hukukçular ne yapıyor sorusunun, o mahkeme heyeti neler tartışıyor sorusunu aslında görebileceğimiz bir film. Tabii ki çok kısa, tabii ki jüri sistem bizde yok ama en azından bir bakış açısı katacaktır diye düşünüyorum.
Evet, teşekkür ederiz verdiğin değerli bilgilerden ötürü.
Ben teşekkür ederim.
O zaman videoyu burada kapatıyorum. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.